Herkese merhabalar, Filiz'in Mutfağı kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere hamurunu akşamdan yoğurup sabah şekil verip beş dakikada pişirebileceğiniz harika bir tarifim var. Buyurun yapım aşamalarına geçelim. Öncelikle tavaya iki yemek kaşığı tereyağı alıyorum. Tereyağı eridikten sonra diğer malzemelerini ilave edeceğim. İçi dolgulu nefis bir kete tarifi arkadaşlar. Sizleri en pratik yöntemiyle hazırladım. bir su bardağı dolusu un ilave ediyorum. iki yüz milimlik bardak ölçüsüyle. Unu kavuruyoruz. Mutlaka e, orta ateşte kavurmanızı tavsiye ederim. Ve de sürekli karıştırarak kavuralım. Mis gibi iç harcı oluyor. Nefis bir e, kokusu oluyor arkadaşlar. Ben e, ketemin iç harcını şekerli yapacağım, tatlı yapacağım. Tuzlu da yapabilirsiniz. Eğer ki tuzlu yapacaksanız şeker ilave etmeyeceksiniz. Sadece unu tereyağı ile rengi dönünceye kadar kavuracaksınız. Çocuklar sevdiği için ben şekerli yaptım. Şöyle üzerine bastırarak iyice kavurdum. Çok aşırı yakmayacağım, tadını bozmamak için. İç harcı soğurken ben de hamurunu hazırlıyorum. bir su bardağı ılık süt, bir su bardağı ılık su, bir paket kuru maya, bir yemek kaşığı dolusu toz şeker. İyice spatula ile karıştırıyorum. Şeker ve maya biraz aktifleşince diğer malzemelerini ekliyorum. Yarım çay bardağından çok az fazla sıvı yağ ekledim. Tekrar karıştırıyorum ve yumurtanın beyazını içerisine ilave ediyorum. iki tane yumurta kullandım. Sarısı üzeri için ayırdım. Karıştırdıktan sonra artık unu ilave ediyorum. Öncesinde şöyle dört su bardağı un alıyorum. Bir tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum ve iyice karıştırıyorum. Öncesinde bir karıştırıyorum. Daha sonra elimle yoğurmayı devam edeceğim. Değerli takipçilerim, beni nerelerden izliyorsunuz? Hangi şehir, ülke, il, ilçe yoruma yazarsanız beni nerelerden izlediğinizi ben de öğrenmiş olurum. Ben sizlere güzel İzmir'imden sesleniyorum. Evet, spatulayı içerisinden çıkardım ve hamuru yoğuruyorum. Mutlaka hamur işlerinde hamurun iyi yoğrulmasına özen gösterelim. Hamur ne kadar iyi yoğrulursa o kadar kaliteli tarifler elde edersiniz. Hamuru toparladım. Tezgaha alarak yumruklayarak iyice yoğuruyorum.
Avucunuzun ortasından bu şekilde bastırarak yoğurmanızı tavsiye ederim. Kesinlikle sert bir hamur yoğurmayın. Hafif yumuşak, eli hafif yapışan bir hamur olması gerekiyor. Bu şekilde bakın arkadaşlar. Un takviyesi kesinlikle yapmayın. Bu şekilde toparladıktan sonra aynı kaba alacağım. Ee, tekrar tekrar üzerini yumrukluyorum gördüğünüz gibi. İyice özlü bir hamur olmasını istiyorum çünkü. Unutmadan da söyleyeyim. Toplamda beş buçuk su bardağı un kullandım. iki yüz milimlik bardak ölçüsüyle. Lütfen açıklamadaki malzeme listesini göz atmanızı öneriyorum. Kapağı kapatarak mayalandırmayı bırakıyorum. Yaklaşık otuz beş dakikada sıcak bir ortamda mayalandı. Şöyle sizlere göstereyim. Benim kabım çok büyük olduğu için tabii ki ağzına kadar çıkıp taşmadı. Bu şekilde belirtmek istiyorum. Biraz un serpiyorum üzerine ve kesme kartıyla hamurun kenarlarını iyice toparlıyorum. Ve tezgaha alarak kesinlikle yoğurmadan hamuru toparlıyoruz. Bu aşamada yoğurmanızı tavsiye etmiyorum. Hamurun mayasını söndürmeyelim. Şöyle gördüğünüz gibi pamuk gibi bir kıvamı var. Ortadan ikiye bölüyorum. Daha sonra her bir bezeyi dörder olarak şekilde iki tepsilik kete hazırlayacağım. Yumuşaklığını bu şekilde görebilirsiniz arkadaşlar. Eğer sert bir hamur elde ederseniz keteleriniz e, güzel olmayacaktır, sert olacaktır. Bunlar gerçekten önemli ayrıntılardır. Toplamda sekiz tane bezeyi böldüm ve daha sonra yumak yapıyorum. Eşit bir şekilde almayı özen gösterelim bezelerimizi. Evet, bu şekilde unlamış olduğum tepsiyi her bezelerimizi alalım. Mutlaka unlayalım yapışmaması için. Ve daha sonra tepsinin üzerini örtelim mutlaka. Kabuk tutmaması için bu gerçekten önemlidir. Kenarıya alıyorum. beş on dakika kadar dinlendiriyorum. Daha sonra tezgaha biraz un alarak bir tane bezemizi alıyorum ve oklavayla açıyorum. Merdane ile de yapabilirsiniz arkadaşlar. Merdane ile de rahatça açılıyor. Ben oklava e, kullanmasını daha çok sevdiğim için oklavayla açtım. Merdane ile de aynı eşitlikte açabilirsiniz. Çünkü çok aşırı ince ve büyük bir yufka açmayacağız. Şimdi de göreceksiniz. Gerçekten çok pratik. Herkesin e, kolaylıkla yapabileceği bir tarif. Hamurun kıvamı o kadar güzel ki değdiğiniz an zaten açılıyor. Gördüğünüz gibi çok aşırı büyütmeyeceğim. Şöyle nasıl tarif edeyim? Normal yuvarlak fırın tepsisi büyüklüğünde açtım hamuru. Daha sonra üzerine sıvı yağ, bolca sıvı yağ ekliyorum. E, dilerseniz tereyağıyla da karıştırarak kullanabilirsiniz.
Her zaman yorumlarda tereyağı çok pahalı Filiz Hanım, kullanmasak olmaz mı diye yorumlar geliyor. Ben de sizlere alternatif olarak e, sıvı yağıyla da e, çekim yapmak istedim. İç harcımı alıyorum. Hiçbir yeri kuru kalmayacak şekilde yağladım ve daha sonra e, ketemizin içi harcını ekledim. Şöyle serpiştirerek daha sonra gördüğünüz gibi etrafını döndürerek hamuru sardım. Uçlarını birleştiriyorum ve her iki ucunu ortaya gelecek şekilde bu şekilde itiyorum. Daha sonra geniş tarafı alta gelecek şekilde koydum. Üzerine hafifçe bastırarak bir tepsiye alıyorum. İkinci hamuru da açmaya başladım. Şöyle sizlere bir iki tane göstermek istiyorum. İyice e, şeklini anlayabilmeniz için. Sizinle ilk kez bu videoda karşılaştıysak kanalıma abone olmayı, videolarımı beğendiyseniz beğenmeyi lütfen unutmayın. Bir de bildirim zilini açarsanız en yeni birbirinden lezzetli tariflerimi ilk önce siz haberdar olursunuz. Tariflerimi sevdiklerinizle paylaşarak onların da tariflerimden yararlanmasına yardımcı olabilirsiniz. Her birinizi çok ama çok teşekkür ediyorum. Evet, bu şekilde yine açtım. Aynı büyüklükte. Bolca sıvı yağ ekliyorum. Hiç kuru kalmayacak şekilde. Eğer kuru kalırsa içi hamur olur arkadaşlar. Mutlaka bol yağla yağlamanız gerekiyor. Umarım videomu beğenmiş, keyifle de izlemişsinizdir. Elimden geldiğince tüm detaylarını ve püf noktalarını sizlerle paylaşmaya çalıştım. Yine de aklınıza takılan herhangi bir sorunuz varsa yorum kısmına yazarsanız sizlere oradan dönüş sağlarım. Yine bolca ketemizin iç harcını aldım. Yine aynı şekilde kendi etrafını döndürerek bu şekilde sarıyorum. Yapımı çok pratik ve çok lezzetli. Ramazan'da sizlerin kurtarıcısı olacak bir tarif. Buzluğunuzu bu tarifle doldurabilirsiniz. İnanın hem e, sahurda doyurucu bir tarif oluyor. Yine aynı şekilde devam ediyorum. Gördüğünüz gibi. Evet. İkinci işlemi de biraz sonra geçeceğim. Tepsiye almış olduğum dört tane bezeyi açtım. Gördüğünüz gibi şekillendirdim ve daha sonra şöyle beş on dakika açıncaya kadar beklediler. Daha sonra un alarak tezgaha hafif üzerini bastırarak elimizle açıyoruz. Kesinlikle merdane ve oklava değirmiyoruz. Zaten e, hamur o kadar yumuşacık ki değdiğiniz an parmak uçlarınızla açılıyor. Bir tepsilik hazırladım öncesinde. Fırına vereceğim. Diğerlerini de hazırlayacağım.
Evet, son şekli de bu şekilde arkadaşlar. Tatlı tapağı büyüklüğünden biraz daha büyük hemen. O şekilde açmanızı tavsiye ederim. Hemen şipşak açıyorsunuz gördüğünüz gibi. Bir tepsilik ben hazırladım. Öncesinde pişireceğim. E, fırında pişerken diğer dört tane hamuru da aynı şekilde açacağım. iki tane yumurta sarısının içerisine yarım yemek kaşığı süt ilave ederek iyice çırptım. Bir tane yumurta sarısı da yeterli geliyor arkadaşlar. Ee, onu da söylemiş olayım. İyice kenarlarını da sürmenizi tavsiye ederim. Çünkü piştiğinde çok güzel bir kızarıklık veriyor. yüz seksen derecelik önceden ısıtılmış alt üst ayar fırına pişmeye göndereceğim. Üzerine hiçbir şekilde susam eklemedim. Dilerseniz ekleyebilirsiniz. Ketelerim pişti. İnanılmaz güzel bir kokular sardı mutfağıma. Mutlaka yapıp denemenizi tavsiye ettiğim tariflerimden bir tanesidir. Kesme tahtasının üzerine alarak şöyle son servisini de yapacağım. Sizlere bir de yakından dokusunu göstermek istiyorum. Bakar mısınız? O kadar güzel kızardı ve o kadar güzel pişti ki sizlere anlatamam. Bir de yakından şöyle elime alarak sizlere göstermek istiyorum. Şöyle dışı çıtır çıtır, içi kat kat. Şöyle görüyorsunuz nasıl pul pul dökülüyor. Şöyle bölerek de sizlere dokusunu göstereyim. Videonun başında belirttiğim gibi dilerseniz tatlı, dilerseniz tuzlu yapabilirsiniz damak tadınıza göre. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki tariflerimde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.